Arkadaşlar merhaba. Benim aracım 1.6 turbo 2010 Insignia. Başımdan geçen olayları anlatacağım. Benim turbo borusunda patlaklık olmuş. Geri dönüş borusunda. Sürekli motor gücü azalttı diyor. Kime gitsem bir gün bırak, iki gün bırak, aracı 3 gün bırak. Bakalım diyor. Aracı bırakıyorum, kimse çözemiyor. Borularda hava kaçağı var diyorlar. Değiştirin diyorum. Bir gün kalması lazım diyor. Bırakıyorum, yine aynı alıyorum. Sonra Facebook'ta grupta işte Insignia grubu vardı. Oraya üye oldum. Katıldık. Orada Lokman Usta ile orada tanıştık zaten. Dedi senin dedi turbo borunda patlak var dedi. Arıza kodu falan gönderdim sonra. Turbo geri dönüş borun patlak dedi. Sonra buralarda yaptıramadım. Çerkezköy'de, İstanbul'da birkaç yere gittim, yapmadılar. Çorlu'ya gittim. Orada da yapamadılar. Sonra Sakarya'ya gittim. Turbo borusunu yaptı, geri dönüş borusunu. Sonra Çorlu'da bir servise verdim ben. Servisin ismini vermeyeyim. Benim tüm sensörlerin tırnaklarını kırmışlar. Sensörlerin tırnaklarını kırınca da araç kısa devre yapa yapa beyni yakmış. Yine Lokman Usta'yı bulduk. <laughs> Allah razı olsun kendisinden. Buradan Lokman Usta'nın yanına gittim yine Çerkezköy'e. Beyni falan yaptı tekrardan. Sonra boğaz kelebeğim tam sağlam çalışmıyordu. Sıkıntılıydı. Onu onarım yaptı. Ondan sonra en büyük sıkıntım da şey oldu. Bu pompada, yağ pompasında kaçak vardı benim. Kime götürsem söküyorlar, takıyorlar, yapıyorlar. Ama yine yağ kaçağı devam ediyor. Hiçbir türlü yani yağ kaçağını kesemiyorlar. O şekilde bayağı bindim. Sonra bir boşluk bulduğumu tekrar Lokman Usta'nın yanına gittim. Pazar günüydü böyle. Saat gece 2-3'e kadar zaten beraberdik. 2-3'e kadar beraberdik. O zaman yaptı. Pompa bombeliymiş. Bunu söktü Lokman Usta. Baktı pompa bombeli. Hatta pompanın içine silikon falan sıkmışlar. Yine bile olmamış yani. Yağ kaçağı devam ediyordu. Pompanın bombesini falan düzeltti Lokman abi. Ondan sonra işte pompayı geri taktık. Bir denedik. Kaçak falan yok. Yani nereye gitsek ya pompa değişecek diyorlar. Ya keçelerden kaçak var diyorlar. Sürekli 4-5 kere keçe değiştirdik. Boş boşuna 2-3 kere triger kayışı söküldü o yüzden. En son yine Lokman abi yaptı. Allah yine razı olsun. Ondan sonra işte patlama silikon boru falan da aktı turbo çıkışına. Boğaz kelebeğinin oraya. Bu arada araçta mesela yazılımsız güçlendirme yaptı. Aracı 180 beygirlik bir aracı 220-25 beygir, 310-315 torka kadar da güç üretebiliyor araç yazılımsız. Yani bunları Lokman Usta hiç sıkıntısız yapabiliyor.
Bir sıkıntınız olursa Lokman Usta'da şaşmayın. Benim gözümde Türkiye'de bir numara, daha onun üstü yoktur yani. Ben her konuda memnunum. Allah bin kere razı olsun. Allah başımızdan eksik etmesin. Yani benim diyeceğim bu kadar. Hadi herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun.